Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hmm, kenar örneği yapacağız beraberce. Şimdi kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım hoş geldiler. Kanalıma bir göz gezdirin arkadaşlar. Sizin için de videolarım var. Her çok değişik videolarım var. Onlara da bakarsanız belki bir fikir oluşur sizin için. Şöyle bütün örnek, kenar örneklerine uyan bir örnek arkadaşlar bu. Peçeteyi yapıyorum ben. Şöyle önce zincirimi çekeyim. Şöyle bir oluşturayım arkadaşlar. Şöyle ortadan başlayacağım. Kenarda beraberce yapacağız. Şöyle battım. Şimdi buradan devam edeceğim. İlk battığım yerden hemen örneğimi kurmaya başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Hemen şu ikili kanada batıyorum arkadaşlar. Baştaki ikili kanadıma şöyle battım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar şu ikili kanadı alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz ilk yaptığım hemen dibindeki ikili kanada batıp sık iğne yapıyorum buraya. bir, iki, üç, dört, beş. Aynen yine şu ikili kanadı aldım. Oraya bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar buraya battım. Bu şekilde beş tane yapacağız arkadaşlar. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş. İkili kanadı alıyorum. Şöyle buraya çekip bir sık iğne yaptım. Şu şekilde beş tane pimpirimli oldu. Başına şöyle iki sefer doladım. Şuraya batıyorum arkadaşlar, içine. İlkinde içine batıyoruz. iki, iki, iki çektim. Şimdi şöyle denk gelen yere şöyle arkadaşlar batıyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç zincir çekip tekrar Battım. Şu şekil arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar pimpirik yapmaya devam ediyorum. Yine ikili kanadımı aldım. Şöyle bir, bir, beş zincir diplerine batarak pimpirik oluşturuyoruz. dört oldu. Şu beş, bir, iki tane başını doladım. Şu araya batıyoruz. Bir, biraz öncekinin içine batmıştım, orada ara olmadığı için araya batıyorum arkadaşlar. Şöyle araya çektim. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim. Şu şekilde ölçerek gelen yere batıyoruz arkadaşlar. Batma yerlerini uzunluğunu, kısalığı şeye göre değişiyor. Şu çekme şeyinize göre değişebilir. Uzun ya da kısa olabilir. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı şekilde şöyle batarak şuraya batacağız. Şuraya batacağız. Bir de köşeye denk getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, pardon. iki, <clears throat> üç, dört, beş. Biraz hızlı geçeceğim gösterdiğim için bak köşeye kadar. Buralarını biraz gevşek çekmiş olsak sıkıntı olmuyor. Ben biraz sıkı çektim galiba. Batarken zorlanıyor. dört oldu. beş tane yapıyoruz. Daha sonra başını iki sefer doluyorum. Şu araya batıyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. Şöyle denk getirip batıyoruz arkadaşlar.
Şimdi bir, iki, üç zincir, tam köşeye gelecek şekilde batmam lazım. Şurayı biraz uzak batmışım. Gözüm böyle ayarlamalarda da bazen şey olabiliyor arkadaşlar. Hı. Şöyle bir, iki, üç. Örneğimizi gördüğünüz gibi şu şekilde yapar, yaptıktan sonra düzelttiğimizde çok şık, çok minik bir örnek. Gayet de güzel. Çok da yapması kolay. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Hemen şöyle dibinden ikili kanadımı alıp beş, beş tane zincir diplerine batarak pimpirik. dört tane oldu. Buna benzer bir örnek daha yapmıştım ben. bir, iki tane başını doladım. Araya batıyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim. Şöyle battım. Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç tam köşeye denk getirmeye çalıştım. Köşeye denk geldi. Şuraya da en sona köşeye battım. Şöyle. Şimdi buradan dolandıracağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı işlem yapılacak. İkili kanatlar alalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle ikili kanatlar alalım arkadaşlar. Tek kanadı alırsanız pimpireniz güzel durmaz. Uzar. Üst tarafı biraz gevşek yaparsanız, çok sıkı yapmazsanız yap, batması çok kolay oluyor. Gördüğünüz gibi gevşek yaptığımda gayet güzel batılıyor. dört, beş zincir yaptım. Bu beşinci pimpirim. Şimdi şöyle arkadaşlar tekrar aynı yere battım köşe olduğu için. Şurayı kurtaralım buradan.
Şu, özür dilerim. Arkadaşlar, başını iki sefer doladım. Burayı batmayı unuttuk. İki sefer doladım. Şu iki, iki, iki çektim. Aynı yere, şu battığım yerin aynı yere batarak sık iğnemi yaptım. Gördüğünüz gibi köşemde de bir sıkıntı olmadı. Şöyle duruşunda. Aslında şeyde arkadaşlar, buraya da batabiliriz. Şöyle yapalım. Ben şimdi şöyle yapalım. Başını iki sefer doladım. Buraya battım. Oradan çünkü kurtulu iki sefer çektim. Şöyle şuradan çıkartıp, ben genelde köşeleri bu şekilde yapıyorum. İkisini bir, ikisini bir çektim. Bu şekilde yaparsak gördüğünüz gibi sıkıntı olmayacak. Tekrar buraya da battım. Şu şekilde. Neyse şunu batayım, ondan sonra bakalım. bir, iki, üç. Benim e, aldığım örneklerde arkadaşlar bunların anlatımını göstermiyor. Buraları ben köşeleri çoğunu kendim yapıyorum. O yüzden burayı deneme yanılmayla yaptım ve gayet de güzel oldu. Şuraya batma, batmamız gerekiyor. Siz de batın arkadaşlar, kaymasın. Batmazsak oradan örnek kayıyor. Devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, dört, beş. beş tane yaptım. İki sefer başını doladım. Şimdi araya batalım arkadaşlar. iki, iki, iki. Şimdi yapmaya devam edelim.
Bir, iki, üç. Araya üç zincir çektim ve tekrar örgümü şeyimi yapmak için hazırladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Filoş ip de çok güzel duruyor. Onu öneririm size. Filoş ipim yok benim. Gösteremiyorum size ondan. Ama filoş iple güzel durduğunu biliyorum arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.